Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Selamun aleyküm ey ahali. Yine ben geldim keşmide biberi. Anlatılması gereken durumlar. Baktım nete bize yine diss geldi. Bu da sabır ve yazmayacaktım. Hak ettiler ve böyle gerekti. Yanımda yetiştirdiğim o gevşek halen piyasa peşinde değil mi? Biri geldi, biri gitti. Biri vurdu, biri itti. Koydum ya ritmi, zoruna mı gitti? Kal dedi, git dedi, kalk dedi, gel dedi, yaz dedi, yap dedi. Kalem affetmedi. Biz sokaklarda gerçeklerle uğraşırken öyle zaman geçti. Sanmayın durduk, pilimiz bitti. Biz sustukça çakallar türedi. Ses ver Türkiye, tehlike geldi. İliklere kadar raymı işledi. Kafamıza göre akabinde takdir. Bizimle bu rap taktik milimetrik. Havlu omuzda ve rap sağ şu anda tıpkı bir ring. Rakipler hafif, kapatın ışıkları her tarafta sis. Sinyal koptu ve koptuk gittik. Ne oldu ahbap, değişti suratın demiştim size lan her tarafta biz.
Bana çalıntı flow'la kafa tutma. Adresi biliyorum, çık gel kapıya. Demişsin bir de isim vermiyorum. Al haylaz bak bu da kapak sana. En babasından yepyeni bir diss. Beni boş işlerle meşgul ettiniz. Sorun yok, yine canımız sağ olsun. Ölmedik, yaşıyoruz, bu da diriliş.
Bana çalıntı flow'la kafa tutma. Adresi biliyorsun, çık gel kapıya. Demişsin bir de isim vermiyorum. Al haylaz bak bu da kapak sana. En babasından yepyeni bir diss. Beni boş işlerle meşgul ettiniz. Sorun yok, yine canımız sağ olsun. Ölmedik, yaşıyoruz, bu da diriliş.
Hastasıyız dede.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Şimdi biraz ayrıntıya girelim. Anlatalım tabi herkes bilsin. Stüdyodayken canım kardeşim, arkamı döndüm ve iş çevirdin. Bir de karı gibi bıdı dedikodu yapman. Anlatalım mı? Ne dersin? Bu disi duyunca kulaklığını kırıp represyon gibi delireceksin. Kardeş dediğin adamın manitasına bakacak kadar da düştüysen eğer, sen yavşaksın ya tabi sorun yok. Senin için önemli değil bu işler. Benim gelip geçtiğim bu yoldan düşün bir bakalım kimler kimler gelip de geçti ama lakin sen gibi kaşarını görmedik birader. Ortama gireyim dedin, buyur dedik. Düet istedin, onu da verdik. Klip çekelim, onu da çektik. Biz kimleri kimleri feymettik. Yanımıza geldiğinde fan sayfan 10 bin de hatırlıyorsun değil mi? Bunların lafı da olmazdı ama sen kaşındın ve cevap geldi. Bizim yanımızda fame olan kavat kara kız uğruna bizden geçti. Bu rap alemi böyle kancık içti. 250 grama satarlar seni. Çakala çıkalı meydanı bırakma dedi bizim çocuklar. Bilin yani halen ölmedik ve yaşıyoruz. Korktuğu diss başına geldi. Rap lan şek, al sana diss track, sar boş odaya odaya izle gevşek. Farklı flow, bu da yepyeni bir tarz. Ritmi yakala ve yine beni takip et.
Rap saklambaçsa sen bir körebe. Ben yine sobeledim yum gözü eşek.
Haylaz 2012 Beat by Kalpsiz Special for Ömer Ayalkeş. Ömer Ayalkeş.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Rapim saltanat, rapim bir devrim. Bana kafa tutan adamı mezara gömerim. Ben tek, hepiniz alayınız gelin. Fark eder mi, hepinizi tek geçerim. Rapim saltanat, rapim bir devrim. Bana kafa tutan adamı mezara gömerim. Ben tek, hepiniz alayınız gelin. Fark eder mi, hepinizi tek geçerim. Bölüm 2 açıldı perde. Aç sesi asi, sen de izle. Klavye bozması seni gidi ibne. Ne olduğun belli değil, dinle. Karar veremedim tarafın neresi? Bölgeni seç oğlum, hadi bir bas geri. Kaldır maskeni görsün alem. Fanlarına etki benden geldi. Şizofrenik yerinde durmaz. Lafını koy ortaya, gelsen de savaş. Zoruna gittiyse burna itekle. Çıkmadıysa gel gel böyle yanaş. Bir de demişsin ki bak özentim. 2005'te neredeydin? Ben sahnede ve de hardcore rapim. Tırmanarak ben yukarı geldim. Sen setonla geziyordun değil mi? Şeyh Hüseyin İmdat Bey 112. Acil gibi yetişirim oğlum. Rapim çelik zırh, sense bir komedi. Rapim saltanat, rapim bir devrim. Bana kafa tutan adamı mezara gömerim. Ben tek, hepiniz alayınız gelin. Fark eder mi, hepinizi tek geçerim. Rapim saltanat, rapim bir devrim. Bana kafa tutan adamı mezara gömerim. Ben tek, hepiniz alayınız gelin. Fark eder mi, hepinizi tek geçerim. İstanbul, Mersin, Diyarbakır dersin. Her bir sokakta yankılanır sesim. Duygumu ifade etmektir işim. Yoruma kapalıyım, eleştirmeyin. Kurtlar Vadisi çakması misli.
Hayırdır oğlum, size ne oldu?
Siz uçak, ben size bazuka modeli. Bu diss piyasayı darmaduman etti.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Rap lan şek, al sana diss track, sar boş odaya odaya izle gevşek. Farklı flow, bu da yepyeni bir tarz. Ritmi yakala ve yine beni takip et.
Bu işten kazasız belasız sıyrılmak bir mucizedir. Anladın mı? Ha? Onun için fazla rahat davranma. Çünkü her an her şey olabilir. Bu sana bir abi tavsiyesi.
Hayır şimdi yani <laughs> kusura bakmayın ama yani içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey. Ev gitti, annemin İran halıları gitti. Yolda Tunç'u kaybettik. Yani benim psikolojik bozukluğum olabilir yani. Ama Benim durumum bu. Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye. Fındık sensin kendi.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha! O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha! Piçe bak ya, başımıza Ali Kıran Başkesen kesildi.
Gel babacığım, gel babacığım, gel, sakin ol.
Yok galoşlarmış.